Aslında bugün sırf bu etkinliğe özel bir sunum hazırladım. Reşat bana dijital pazarlamanın önümüzdeki 5 yılı üzerine bir panel düzenleyeceğimizi söyledi. Ben de bunun üzerine odaklanmaya çalıştım. Ben Onur Aydın, genelde Doğuş Holding'in işlerini yapıyorum. Yaklaşık 94 yılından bu yana ilk mailing listimi kurmuştum. Aranızda 94'lü arkadaşlar var. Daha sonra en ünlü olanı Wikipedia'nın 2002 yılında kurucusu olmuştuk. Birçok yazdığınız büyük bir ihtimal makalelerin tamamını ben arka panelde kendim yazmıştım en başta. Çok az kişiydik. Giderek daha da büyüdü. Şu anda Wikipedia Türkiye'nin en önemli içerik kaynaklarından biri. 2008 yılından beri Doğuş Yayın Grubu'nda çalıştım. NTV, NTV Sport, Star TV gibi başlı markalar olmak üzere Vogue, GQ'su bunlarla ilgilendim. Yaklaşık bir yılda Doğuş Holding'in bütün markalarıyla ilgileniyorum. Bunların arasında KitchenAid var, Angelic var, burada yazmıyor ama Mezzeluna var, Nusret var. Bu tarz markaların da bütün dijital pazarlamasını ve sosyal medyasını yönetiyorum. Hızlıca gireyim çünkü 15 dakika, 20 dakika süremiz var ve size anlatmaya çalışacağım bayağı bir şey olacak. Önümüzdeki 5 yılda dijital pazarlama ne noktaya gidecek? İşte burada dijital pazarın ne noktaya gittiğini şuradan anlayabiliyoruz. Giyilebilir teknolojiler çok fazla odaklı olacak. Özellikle Google Glass'ın yoğun kullanıma başlanmasıyla beraber hepimiz nasıl telefonları veyahut da televizyonları, saatleri kullanmaya başladıysak diğerleri de yavaş yavaş bunun içerisine girecek. Dijital pazar evinizin bütün cihazlarına doğru ilerlemeye başlayacak. Bunların arasında buzdolabınız da var. Görmüşsünüzdür reklamlarını. Klimalarda bile internet bağlantısı var. Uzaktan klimanızı yönetebiliyorsunuz. Bununla benzer bir şekilde eğer Google Chromecast gibi uygulamaları kullanıyorsanız cep telefonunuzla televizyonunuzun arasında bir iletişim var. Hızlıca yönetebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu iş dünyasını da etkiliyor. İş dünyasında yeni solar enerji santrallerine bakıyordum yakın zaman içerisinde. Artık Android ve Google, Apple uygulamaları var. Direkt cep telefonunuzdan hangi solar santralin daha iyi işlev yaptığını ya da yapmadığını görebiliyorsunuz. Bu aslında sizin bütün pazarınız. Dijital pazarlama deyince aklınıza sadece web siteleri bilmemleri gelmesin. Dünya üzerindeki bütün sektörlerin, bütün alanlarında ürünlerin tanıtılması. Aynı şekilde gazeteler artık internetten daha fazla okunuyor normal sattığından. Bu vesileyle sadece toplantılarınızı illa bir iş yerinden yapmıyorsunuz. Evinizde de takım elbisenizi üzerinize giyerek normal gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir sonraki adım ise tıp sektöründe olacak. Tıp sektöründe artık biraz yavaş yavaş başladı ama kontrollerinizi, muayenelerinizi bilgisayardan yapabileceksiniz. Bununla beraber Aynı şekilde tekstil endüstrisinde bu teknoloji şu an zaten var. Geçen startup'ta da vardı. Aynanın karşısına geçiyorsunuz ve direkt olarak elbiseyi deneyebiliyorsunuz üzerinizde. Bu noktaya kadar gidiyor. Ve dijital pazar o kadar ilerleyecek ki yani bunların her bir köşesinde bir reklamınız olacak ya da bu uygulamaları kullanan insanlara yeni bir ürün tanıtabileceksiniz. Önümüzdeki 5 yıl buraya doğru gidiyor. UEFA.com'un uygulamasını kullanıyorsanız veyahut da Formula 1'in uygulamasını aynı şekilde birçok kamera arasında seçim yapıp ve dijital istatistikleri anlık olarak bakabiliyorsunuz. Aynı anda bütün şehir dijital oldu. Artık metrosundan tutun, işte birçok buraya gelirken bile WhatsApp'tan bana konum gönder diyorsunuz. Oradan direkt yola çıkmaya başlıyorsunuz. Birçok arkadaşım şey diyor hala, Google Earth olmadan önce, Google Maps olmadan önce biz nasıl bir yere ulaşıyormuşuz? Çünkü o kadar hayatımızın bir parçası oldu. Bununla beraber artık ilişkilerde bile hepiniz Tinder kullanıyorsunuz. Bu vesileyle bir sonraki çağda kullandığınız her şey dijital pazarda bu noktaya doğru gidecek. Buna Internet of Things diyorlar yabancı dille. Yani internete bağlı cihaz sayısı. 1992 yılında sadece 500 bin cihaz vardı internete bağlı olan. 2003 yılında ise bu rakam 500 bine yükseldi. 2009 yılında dünyadaki nüfus ile internete bağlı cihaz sayısı aynıydı, 7 milyara ulaştı. Bu yıl 14.4 milyar tane cihaz internete bağlı. Önümüzdeki yıl 18.2 milyar cihaz internete bağlı olacak. 2020'de ise bu rakam 50 milyara yükselecek. Eğer dijital pazarlama olarak diye düşünüyorsanız genel anlamda sizin önünüzdeki dijital pazar bu. Her şey, önünüzde göreceğiniz bütün cihazlar sizin bu pazarlamanın bir parçasını oluşturuyor. Dijital pazar ne kadar büyüyeceğe gelince 2020 yılında 5 milyar internet kullanıcısı olacak dünyada. Türkiye'de ise 60 milyon internet kullanıcısı olacak. Pazarlama bütçelerinin %75'i dijitalleşecek. Yani siz bir şekilde sadece dijital pazarlama diye düşünmeyin bunu. Pazarlama işinin içinde olacaksanız aslında bütün bu departmanlar dijital pazarlamaya yönelecek ve dijital pazarlama bütçesinin %25'ini reel pazarlamada kullanın diye etrafa dağıtacak. %75'inin bütün sektörlerde dijitale dönmesi bekleniyor. Tek kanaldan pazarlama, satış ve müşteri ilişkisi şu an zaten başladı. Yani sosyal medya özellikle bu kanalları kullanarak gerek pazarlamanızı, gerek satışınızı, gerek müşteri ilişkinizi tek kanal üzerinde ilerlettiriyorsunuz. Gerçek zamanlı pazarlama kampanyalarına gelince yani sadece anlamazsınız falan da değil. Şu an reklam verdiğinizde hangi reklamın başarılı olacağınıza siz karar vermiyorsunuz. Halk karar veriyor. Yani 6 tane görsel seçiyorsunuz, 6 tane slogan seçiyorsunuz. 36 tane sonuçta kombinasyon gerçekleşiyor. Bu 36 kombinasyon arasında hangisinin daha başarılı olacağını etkileşimler üzerinden görebiliyorsunuz ve bir anda işte bu reklam demek ki benim en iyi görselimmiş ve en iyi sloganımmış diye karar verebiliyorsunuz. Bu zaten başladı ve önümüzdeki 5 yıl içerisinde bütün sektörlere, bütün endüstrilere yayılacak.
Mobil ne kadar büyüyeceğe gelince 2020 yılında gerçi bize biraz geç geldi 3G'de ama şu an 4G bütün dünyada başladı. Bize yavaş yavaş gelir herhalde. 2021'de bize gelir. 2020 yılında 5G başlayacak. 5G'nin en büyük özellikleri hani şu an mevcut kullandığımız Türk Telekom'un işte veyahut da TTNet'in hız bağlantılarının kat kat üstünde. Yani bir anda bir sektör değişebilir. Aynı anda herkes topluca mobilden internet bağlantısını alabilirler. Broadband bağlantılar gene aynı kalacakken önümüzdeki daha sonraki slaytlarda göstereceğim. 10 milyara kadar toplam hesabın olması bekleniyor. Bu We Are Social'ın global dataları. Kullanın bu siteyi, çok güzel bir sitedir wearesocial.com. Dünyada 7.2 milyar nüfus var. Bunların 3 milyarı internete bağlı. Aktif sosyal medya hesabı olanlarsa 2 milyar kişi. Aktif tekil mobil kullanıcısı 3.6 milyar. 1.6 milyar kişi de bu mobil cihazlarından sosyal medyaya bağlanıyor. Burada mobil ikiye ayrılıyor. Hem GSMA'nin datası var hem Ericsson'un datası var. GSMA diyor ki 3.6 milyar kişinin cep telefonu var ve bunların 7.2 milyar hattı var. Yani herkesin yaklaşık 2 hattı var. Ericsson'da 4.6 milyar tekil kullanıcı var ve 6.8 milyar toplam hesap olduğunu söylüyor. İkinci parçasında da Reşat şeyi sormuştu. Hani biz sektörde hani öğrenciler olarak önümüzdeki senelerde ne noktaya geleceğiz diye sormuştu. Ben de bunu size biraz daha geniş tabanda anlatmak istiyorum. Çünkü siz dijital pazarlama diye bir şeyin içerisinde dijital pazarlamacı olmayacaksınız. Siz bunların altındaki alt birimlerinden bir tanesinin belki de alt biriminde olacaksınız. Yani dijital pazarlamayı 5 ana kategoriye ayıracak olursak sosyal medya, digital presence, dijital varlık, dijital reklamlar, search engine optimization ve dijital istatistikler alanında uzmanlaşacaksınız. Sosyal medya kendi arasında da kurumsal kullanımına, pazarlama kullanımına ve business kullanımına göre diye 3 baş kategoriye ayrılıyor. Kurumsal kullanım nedir? Kurumsal bilgilendirmeler yaparsınız, basın bültenlerini yayınlarsınız, kurumsal ve halk iletişimini gerçekleştirirsiniz. Pazarlama kullanımı nedir? Ürün tanıtımınızı yaparsınız, sosyal medya reklamlarınızı yaparsınız, kampanyaları ve promosyonlarınızı yönetirsiniz. Business iş hayatınızda kullanımınızda CTA yani Click to Action kullanımı, sitenize getirip bir form doldurursunuz, bir şey yaptırtırsınız o adama. Dijital satışta direkt o adamın parasını alırsınız. Gelir size bir ürün satın alır. Ondan direkt para satın alırsınız. Teknik entegrasyonda web sitenizin Facebook'la, Twitter'la, LinkedIn'le entegrasyonu. Facebook login yaparsınız veyahut da Facebook yorumlarını yaparsınız. Bu aslında arka planda Facebook sayfasıyla olan bir bağlantıyı gösteriyor.
Digital Presence, digital varlığa gelince de ilki Wikipedia, IMDb ve bunun gibi sitelerde kendi içeriğinizi yönetmeniz. Yani aslında Star TV'nin Wikipedia'daki makalesinin üzerine arada bir gidip editlemeniz gerekiyor. Tamam, insanlar da editliyor ama sizin doğru düzgün linkleri vermeniz gerekiyor. Birçok işte Black Hat SEO yapanlar kendi web dizi sitelerinin örneğin linklerini koymaya çalışıyor. Siz gidip onları düzeltiyorsunuz. IMDb'de de aynı şekilde örneğin Kardeş Payı dizisinin içeriğini girmeye çalışıyorsunuz. Görsellerini vermeye çalışıyorsunuz. Ve IMDb çok çok önemli. Hesabınızın eğer bir diziyi temsil ediyorsanız hesabınızı verify ettirebilmek için Twitter'da IMDb sayfanızın mecburi olması gerekiyor. Şu an NTV ve Star TV'nin 30'a yakın verified hesabı var. Bu alanda Türkiye'de en fazla verified hesabı olan yayın grubu. Bunun ana sırrı aslında burada yatıyor. IMDb'de çünkü hepsinde sayfalarınız var. Siz burada direkt kişisel olarak bir hesap açıyorsunuz ve ardından bu modifikasyonları yapabiliyorsunuz. Yarışmalara katılıyorsunuz. Sosyal medya ödülleri bunlardan bir tanesi. Kurumunuz adına yarışmalara katılmanız, işte Altın Örümceğe katılmanız, Webrazzi ödüllerine katılmanız bu dijital varlığın bir parçası. Reddit, Ekşi Sözlük gibi sitelerde ise wave kontrol ediyorsunuz. Yani dalgayı kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Dalgayı siz yönetmiyorsunuz. Kendiniz bir şey girmeye çalışırsanız rezil olursunuz. Yani Ekşi Sözlük'te kendi tanıtımınızı yapmaya çalışırsanız millet dalga geçer sizle. Ama insanlar bir şey anlatırken onların anlattığı konuyu başka bir yöne çekmeye çalışarak bir nevi dalgayı kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Dijital takip her yerde var. Sosyal medya tarafında da var, işte Analytics tarafında da var. Sadece yani illa sosyal medyada değil, forumlarda, web sitelerinde, diğer haber sitelerinde sizin hakkınızda neler yazdığını öğrenmeye çalışıyorsunuz. Ve kriz yönetimi olarak da bu en zor alanı dijital varlığın. Kriz yönetimi, sessizlik kararını mesela kriz yönetiminde veriyorsunuz ve bütün kanallarınız susuyor. Örneğin bir deprem oldu bugün, çok ciddi bir deprem ve insanlar hani o konu hakkında başka bir şeyden bahsederse ya insanlar ölüyor sen neden bahsediyorsun der. O vesileyle kriz yönetiminde direkt sessizlik kararı alıyorsunuz ve bütün hesaplarınız aynı anda susuyor. Ya bu konu üzerinde dışında başka bir şeyden bahsetmiyorsunuz. Kriz yönetimi başka konulara kadar da gidiyor. Markanız hakkında birinin eleştiri göndermesi, bunları raporlamanız, geri dönüş yapmaya karar vermeniz ya da geri dönüş yapmamaya karar vermeniz. Bunların hepsi kriz yönetiminde direkt şirketinizin sahibi olan insanlar, yönetim kurulu başkanıyla ve kurumsal iletişimin başıyla koordineli olarak geliştirdiğiniz dijital varlığın en zor tanımı. Bunların her biri için ayrı şirketler mevcut. Yani siz gelecekte hangi şirkette çalışacağım diye bakıyorsanız bunların her birinin uzmanı olan ayrı ayrı şirketler var. Dijital reklam en yoğunu, bugün en çok bundan bahsettiler gerçi ama Facebook reklamları, Google reklamları, Google AdSense, işte Twitter reklamları, LinkedIn reklamları, her birinin ayrı platformda etkileri var. Facebook reklamları örneğin Star TV'ye daha uygun geliyor ama CNBC'ye business tarafı LinkedIn reklamlarını kullanmaktan daha etkili verim alabiliyor. Bununla beraber kampanyalarınız için Twitter reklamlarını kullanırken Google AdWords'de de eğer SEO'su kötü olan sayfalarınız varsa orada kendi aramalarınızı yukarıda gösterebiliyorsunuz. Video platformları da keza böyle, işte YouTube olsun, Dailymotion olsun, İzlesene olsun, 59 saniye olsun. Bunların hepsi çok çok önemli. İçeriğinizi orada bulundurmanız çok çok önemli ve onların tanıtımını yapmanız önemli. Bunların dışındaki dijital reklamlarda az önce de vardı, ad network'ler var. Yani kendiniz gidiyorsunuz, bir ad network'le anlaşıyorsunuz. O sizin reklamınızı belli sitelere yayınlıyor. Veyahut da işte Google'ın danışmanlığını da yapıyor, Facebook'un danışmanlığını da yapıyor. Veya yayıncılara direkt kontağa geçiyorsunuz. Yani NT-MSNBC'nin direkt dijital satışını arıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben buraya reklam vermek istiyorum tepeye, nedir fiyatları? Burada da direkt olarak yayıncıyla iletişime geçiyorsunuz. Search Engine Optimization, arama motoru optimizasyonu. Bu biraz daha kodlama tarafına giriyor ama bunun da ciddi çok yeni başlayan bir sektör. Artık SEO editörlerine kadar tutun bütün şirketlerin, web sitelerinin bu konuyla ilgili uzmanları var. Level 1 coding dediğim çok basit kodlamalardır. Aranızda web sitesi yapan ya da kodlayan herhangi biri var mı bilmiyorum ama işte web sitenizin tanımının yazılması, başlığınızın yazılması, anahtar kelimelerinizin yazılması, kodlamada işte sitemap XML'in veyahut da robots.txt gibi çok bunlar baz, bilmiyorsanız unutun. Çok baz şeylerin web sitenizde olması gerekiyor. Bunları ilk önce gerçekleştiriyorsunuz. Genelde yazılım ekibiyle koordine olarak yapıyorsunuz ama bunu pazarlamacı adam yapıyor. Moz, BrightEdge gibi uygulamalar var. Moz biraz daha ucuz, işte 99 dolara kadar alabiliyorsunuz. İlk ayı bedava. BrightEdge ise çok daha pahalı, 3000-5000 dolarlardan başlıyor ve bunun gibi birçok SEO uygulamaları var. Ciddi ajanslara gittiğinizde de ajanslar size bu danışmanlığı verirken halbuki bu uygulamaları kullanıyorlar. Webmaster Tools'a geçince bütün Google'ın, Yandex'in, Bing'in, Yahoo'nun Webmaster Tools'ları var. Siz bir web sitenizi yaptıktan sonra işte Google Webmaster Tools'a gidip oraya web sitenizin kaydını oluşturuyorsunuz ve Google size söylüyor. Bakın sitenizde şunları değiştirin, bunları değiştirin, bu aramalarda daha başarılısınız, bu aramalarda daha başarılı değilsiniz diye sizi yönlendiriyor zaten. Aynısını işte hem Yandex'e hem Bing'e hem Yahoo'ya yaparsanız aslında sitenizin SEO olarak oldukça iyi noktaya gelebiliyor. White Hat SEO, Black Hat'in tam tersi, Black Hat illegal olanı. White Hat web sitenizde olan bir içeriği yasal yollarla öne çıkarmaya çalışmanız. Nedir bu örneğin? HD, işte dizi HD full izle falan gibi tanımları web sitenizin tanımına koyuyorsunuz. Ama zaten hakikaten de o dizinin HD'si ve full'ü sizin sitenizde var. Yani aslında insanların arama metriklerini daha fazla sitenizde entegre etmeye çalışıyorsunuz. Bunun dışında yeni başlayan SEO editörleri var. Bütün hemen hemen haber portallarında yavaş yavaş SEO editörleri çalışmaya başladı. SEO editörleri ne yapar? SEO editör, normalde bir editör haberi yazar. Normalde işte ilişkisi haberi yazdıktan sonra haberine bakar ve gider. Bir daha da geri dönmez. SEO editörü 5 yıl önceki habere bile bakar.
Yeni döner her zaman yeni etiketleri koymaya çalışır, başlığını değiştirir, ilk paragraftaki kelimeleri değiştirmeye çalışır. Her halükarda Google aramalarında en tepede gözükebilmek için düzenli olarak siteye modifikasyonlar yapar. Bir nevi düzenli olarak sitenizi harmanlarlar. Bunların her biri ayrı bir iş dalı. İyi, tamam, 4 dakikam daha kalmış. Şöyle, dijital istatistiklere gelince, dijital istatistikler de kendi arasında çok ayrılıyor. İşte web sitesi analitikleri, işte Google Analytics kullanıyorsanız, Yandex Metrica kullanıyorsanız, para ödeyip Omniture gibi uygulamaları kullanıyorsanız web sitenizin analizini yapıyorsunuz. Bu da apayrı bir sektör. Dijital pazarlamanın dijital istatistiklerinin altındaki web site analitiği kategorisinde. Sosyal medya analitiği de aynı şekilde, bununla ilgili de birçok şirket var. Genelde işte Facebook Insight'ı da kullanabiliyorsunuz, Twitter'ın da Analytics'i var. Bununla beraber birçok uygulama var, Topsy'den tutun, gerçi bunlar monitoring uygulamasına kadar, işte Social Media Management uygulamalarınızın sosyal medya analitik tarafları olmak üzere birçok uygulama kullanabiliyorsunuz. Monitoring uygulamaları da var, bu dev bir sektör ve en pahalı sektörlerden biri. Monitoring nedir? Sosyal medyadaki takibiniz. Bunu yapan işte Monitor olsun, Insight Runner olsun, işte dünyada Brightos olsun, birçok marka mevcut. Monitoring sizin anlık olarak, Mentionet'i kullanıyoruz örneğin yoğun olarak şu yakınlarda. Anlık olarak sizin markanız hakkında neler bahsedildiğini görmeye çalışıyorsunuz. Belki örneğin restorandan bahsediyorsanız Kitchenet falan gibi, orada anlık olarak hani şu an biri girdi, çok fazla da check-in olmaz zaten. Hani aylık mention'ı 1500-2000 civarındadır. O biraz daha rahat olabiliyor ama NTV olunca söz konusu, haber kanalı olunca bir anda bir gün içerisinde 20 bin 30 bin gördüğünüz de oluyor. Eğer Medcezir gibi bir diziden bahsediyorsanız Medcezir günlükte 100 bine 180 bine ulaşıyor. Hatta geçtiğimiz sene Aralık ayında Medcezir dünyanın en fazla konuşulan 4. dizisiydi. Yani dev bir takip gerekiyor. Hatta çoğu kez insanlara gittiğimizde bu kadar fazla arama sonucumuz var deyince olur mu öyle şey diyorlar. Big Data'ya gelince en sonda vaktim olursa hızlıca anlatacağım. Dünyadaki herkesin dev sunduğu bu datanın, hepimizin Facebook'ta, Twitter'da, Google'da sunduğumuz dev datanın harmanlanması söz konusu. Industry analize geçince Genius gibi firmalar var. Bunlar da büyük endüstri analizlerini yapıyorlar. İşte Comscore olsun, Alexa'dan bile ücretsiz öğrenebilirsiniz. Endüstrilerin analizlerini yapıyorlar. Tamam, bitti. Bunların her biri ayrı bir sektör. Yani dijital pazarlama sektöründe olacağım diyorsanız ya da pazarlama sektöründe olacağım diyorsanız buranın altının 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 alt kategorisi var. Ve bunların aslında birinde uzman olacaksınız. Önümüzdeki 5 yıl bunu getirecek. Şu an dijital pazarlama uzmanları var ve bu altın altının altında çok fazla uzman olamıyorlar. Onun yüzünden gidiyorlar firmalarla anlaşıyorlar. Gelecek zamanda firmalar, bütün firmalar hepsi alanında uzman insanlarla beraber çalışmaya başlayacaklar. A'dan Z'ye tüm sektörlerde ne iş yapmak isterseniz isteyin, yaptığınız her işte mutlaka bu bir parçası olacak.
Hızlıca bir dakikam daha var. O yüzden şu Big Data'yı hızlıca size göstermeye çalışayım. Hep bahsediyorlar Big Data şu, Big Data bu diye. Big Data aslında bu. Facebook reklamlarından en değerli Big Data verilerine ulaşabildiğiniz ortamlardan biri. Yani Facebook'ta niye reklam veriyorsunuz? Sağda görmüşsünüzdür, mobilde de görmüşsünüzdür. İşte sitenize tıklama getirmek için, dönüşümleri artırmak için, sayfanızın beğenisini yükseltmek için, etkinlik düzenliyorsanız etkinliği yükseltmek için. Örneğin Angelik'te Halloween partisi düzenleniyor. Bu etkinliğin tanıtımını yapıyorsunuz ve çok cüzi fiyatlar ödeyerek bir anda 400-500 kişiyi o mekana çekebiliyorsunuz ve o mekan zaten 500 kişilik olduğu için bu yeterli. Yani o yüzden çok düşük bütçelerle özellikle restoran sektöründe başarılı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Big Data tarafı da şurada. Facebook'a reklam verirken Facebook size bütün kullanıcıların datasını açıyor, söylüyor. Örneğin Türkiye'de İstanbul'da, İstanbul 70 kilometre civarında 13 yaşla 65 yaş arasında erkek ve kadınların pazarlamayla ilgilenen ve akıllı cep telefonuna sahip olan 1 milyon 40 bin kişi varmış. Yani bu etkinlikle ilgili bir reklam vermek isteseydik biz 1 milyon kişiye ulaşmak zorunda kalacaktık. Ve bu dataya ulaşabilmek için İstanbul'da 1 milyon kişinin olduğunu bulabilmek için bundan 10 yıl öncesine kadar yüz binlerce dolar harcıyordunuz. Bunun kaç kişi olduğunu öğrenmek için. Şu an elinizin altında herkese ulaşabiliyor. Aynı şekilde Google AdWords'te de benzeri oluyor. Google AdWords'te de bir reklam vermeye çalıştığınızda Google bu sefer bir datasını açıyor size. Diyor ki örneğin bir kelimeyi kaç kişi arıyor? Ya da bir ay içerisinde kaç defa aranıyor? Örneğin sosyal medya kelimesi her ay ortalama 90.500 kez aranıyor. Pazarlama 4400 kez aranıyormuş. Aslında 4400 kez pazarlamanın aranması çok küçük bir rakam. Bunu reklam vermek için çok cüzi bütçeler harcarsınız. Aynı şekilde marketing, digital, digital pazarlama kelimelerini kaç defa arandığını görebiliyorsunuz. Örneğin BTZ diye 110 kez aranmış ortalama olarak. Bilişim Teknoloji Zirvesi olarak da 20 kez aranmış, ortalama gidiyormuş. Şu sol aşağıdaki dijital pazarlama. Nisan ayında en fazla dijital pazarlama aranıyormuş. Herhalde mezun olduktan sonra dijital pazarlamada nerede çalışacağım diye bakan insanlar Mayıs ayı civarındayken biraz dijital pazarlama üzerine araştırma yapıyorlar. Sonra tekrar azalıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.